Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Skyblock devam ediyoruz. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, hatırlarsanız ev yapacaktık ama birazcık taş lazım. Şurayı büyüteceğiz. Bu arada koyunlarımız da büyümüş. Yani şu koyun büyümemiş, birazcık da büyüyecekler. E, bu arada iyi ki bu ağaçların olmasını beklemişim. Şunlara küçük bir çiftlik yapayım. Keşke bu arada arkadaşlar çunk yapsaydım ya. Çunk daha iyi. Ee, bu arada ekmeği unutmayacağız arkadaşlar. Tekrardan inşallah yapraklarından düşer ya. Eğileyim de kırayım, yoksa ya aşağı düşerse. Aa, aşağı mı düştü? Düşmemiş. Aa, iki tane gelmiş bile. Oo, let's go. Çok iyi. Hala iki. Üç olmadı. Üç olmasını bekliyorum. Bak aşağı düşüyorlar galiba. Ben korkuyorum valla. Aşağı hal, hala düş. Aşağıda bir önceki bölümde düşürmüştüm. O hala kalmış. Ha, üç oldu ya sonunda. Tamam. Bence oldu. Bakın. Tamam arkadaşlar. Ee, bunları da büyütelim. Ama bizim biraz büyütmemiz lazım ya burayı ya. Yani büyütmek çok lazım bize. Ama şu koyunlara... Ha doğru, ben hatırladım. Şu koyunlara küçük bir yer yapacaktık da çubuk lazım ona. Beş, tamam. Ee, bir tane şundan, aa, üç tane de bundan. Niye yapamıyorum ki? Ha, daha var da. Tamam, e, ben hemen şunları küçük bir yer daha yapalım. Yapayım yani. Ama yapmak için bana yer lazım. Şuraya e, altı tane bundan kalmış. Şunlarla yapalım. Tamam, e, koyuncuk çekilir misin biraz? İşimiz var zaten sizle de. Size de bakacağız. Aa, kalmadı. Kalmadı ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ha bakın şunları dikelim şuraya tekrardan. Şu buraya koy olsun. Ee, tam o, o olurken e, bu arada şuradan gire, girelim de yanlış koydum. Biraz küçük bir yer arkadaşlar. Şuraya bu arada ev yapacağım. Şöyle büyütelim birazcık daha. Şuraya mı koyayım? Ha, burası iyi. Aa, şarkı da geliyor oradan. Ee, ben şuradan devam ettireyim kırmamızı. Aa, lava girdim. Siz girmeyin lan. Tam lava bak. Ben biraz girdim. Koyunlarım. Koyunlar lava suya mı girdi ya? Su sesi geldi.
Arkadaşlar şunları da bir yere dikeceğim. Ama bir dakika, ben niye bir saattir burada toprak arıyorum ama. Eyvah, düşüyoruz. Ee, düştük. Ve yerde doğduk. Arkadaşlar ben şöyle hemen bir yaratıcıya gireyim. Ha, yaratıcı, yaratıcıdan orada düşen eşyalarını hemen yaratıcıdan şöyle yapalım. Şuraya taş bloktan koyalım bu arada arkadaşlar ya. Ha. Şimdi devam ettirelim biz hayatta kalmada yapmamıza. Ee, şunu kırsam aşağı düşer miyim ya? Aa, düşmedi. Düşme, bu da düşmez. Şu taşları var. Kapatayım taşlarla. Tamam. Ee, toprak koyayım şuraya iki blok. Oraya da bir blok şuraya. Bir tane de şuraya ağaç koyarız. Ee, nereye? Şurası. Ee, şöyle. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya mı? Tamam arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Ben burayı hemen birazcık daha büyüteyim. Oh, hiç sevmiyorum ya şunları. Ha. Şu, şu ağaç, aa bakın. Biri lavd galiba. Lavda düştü. Şöyle biraz üç tane daha ağaç kırdım. Tamam. Ee, çekilir misin? Ha tamam. Ee, dört tane çubuk yapalım. Aa, yine altı tane yapabiliyoruz. Tamam. Ama ben birçoğunu zaten buraya harcadım. Ne oldu şimdi? Aa, bunu koydum. Tamam. Ee, fazla bile oldu. Ee, bunu ne yapalım? Bunu da şöyle şuraya mı koysak? Şuraya koyduk bunu da. Koyunlar. Bir dakika. Koyunlar için bana buğday lazım. Buğday için buğday lazım. Buğday için buğday lazım. Buğday için şuradan. Buğday için buğday değil. Buğday için saman balyası lazım. Şimdi bakın bunları hemen yanıma çekeceğim. Gelin bakalım. Gelin buraya, gelin gelin. Aa, nerede? Şuraya gelin. Ya gelin şimdi. Gelin gelin gelin. Gel gel gel. Gelin ya. Gelsene. Şimdi şunlara yedirelim. Kapat, kapatamadım.
Aa, bakın bende ne varmış. Bakın bende ne var. Şunu besleyelim. Tam besledim de. Aha, evleniyorlar. Çocuk yaptılar. Kapatayım ben şurayı. Tamam, o dışarıda kalsın. Sen dur burada. Tamam, siz burada durun. Ee, ne yaptım? Ne oldu? Aa, buradaki ağacımız da büyüdü. O zaman yapraklarını dökelim. Bu ağacımız hemen büyüdü bu arada arkadaşlar. Öbür ağacımız da inşallah bu kadar çabuk büyür. Bu arada arkadaşlar sonsuz ağacımız var. Ama bir tane ağaçtan nasıl da bu kadar çok ağaç yaptık onu valla. Ağacımızı şöyle şey yap. Aa, o da ha, o, o zaten olmuştu. Da gelmedi yaprak. Sopa geldi de aşağı düştü. Hadi ya, fidan gelsene. Fidan gelmiyor ya. Aha, sonunda fidan. Ama oh. O zaman şöyle yapacağız. Hı. Hadi lütfen senden düşsün bari. Fidan lazım bana lütfen. Fidan, fidan. Fidan düşsün. Bundan da çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Çıksanıza ya. Hiç çıkmadı. Aa. Sonsuz ağacımız dedik var. Artık var dedik. Niye böyle oldu? Neyse şu ağacı da kıralım bari. Oğlum ya şaka mısın oyun ya sen bana? Oğlum oyun bana cidden bir şaka yapıyor. Şunu da yanıma çekeceğim ya. Durun siz, ben de sizi yanıma çekeceğim. Gelin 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 gelin. Gel ya. Şurayı kapatalım. Şimdi sen orada dur ha. Tamam mı bak. O az kalsın çıkıyordu. Şunu öldüreyim en iyisi ben. İsim koyacağım bu arada ben bunları da. Ha, eti de geldi. Bu arada ben şeyde miyim? Normal değil, niye acıkmıyorum ben? Normalde acıkma yok galiba ya. Ben kolaya gireyim en iyisi, kolay da. Heh. Ee, arkadaşlar e, vallahi çok iyi gidiyoruz. Açık gri, açık gri yün. Şöyle bir şey geldi aklıma. Nasıl? Bunların yerini değiştirmeyi düşünüyorum da değiştirmeyeceğim. Ee, şöyle odun yapalım biz yine. Neyse tamam, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar da acıkmışız. Çok minicik bir acıkma, acıkma yaşamışız. Yaşamışız. Şimdi arkadaşlar e, şöyle şuralarımızı da büyütelim. Yani şuraya küçük bir ev yap yapacağız.
Bence iyi. İyi gidiyoruz şu an. Aa, aşağı bir sürü puanlar düşmüş ya. Puan diyorum, seviye işte düşmüş. Aa, buraya artık küçük bir ev yapabilirim. Hatta burası benim evim olsun. Şu eşyalarımı alayım. Orası benim evim olsun yani. Kapatmama da hiç gerek yok da. Şöyle eğileyim. İnşallah düşmez ya. Hiç, hiç eşyalarım düşmedi. Bravo. Tamam, bu da düşmedi. Şurası benim küçük bir evim olacak. Aa, tavuk. Tamam, tavuğu da şey yaparız da. İnek. Şuraya da crafting'imizi koyalım. Tamam. Şuraya küçük bir fırın mı yapsam ya? Yok da benim buğdaylarım çok az kalmış. Ee, bu ağacımız büyüdü. Şu ağacımızın büyümesini bekliyoruz. Ben şöyle bir bekliyorum arkadaşlar yine. Ee, yani sizi bek- bekletmek istemiyorum. Şöyle bir bekleyelim. üç. Arkadaşlar devam edelim biz. Ee, ben böyle biraz bekledim. Bunlar oldu hemen. Çek. Yani hemencik derken bir e, baktım. Lütfen gelir inşallah ya. İnşallah gelir de şuraya. İnşallah şuradan fidan çıkarsa bana gelir. Aşağı düştüm. Neyse bari buradan çıksın. Aa, iki tane fidan gelmiş. Çok güzel, çok güzel. İki tane fidan gelmiş. Hala iki. Eğildim bu arada arkadaşlar. Yani düşerse. Aa, aşağı. Bu arada arkadaşlar buğday tohumları aldım. Lütfen gel. Gel bir tane. Hiç gelmedi bu arada. Hala iki ya, gelmiyor. Aha, elma. Aldın mı? Ya alamadım mı ya? Her şeyi de düşürüyorum. Bu da gelmedi. Bu gelsin bari. Ya ağaçtan bir iki tane mi gelir ya? Küçücük. Ay, kocaman ağaçtan iki tane geldi. Neyse şunları da dikeriz. Ee, ağaç. Neyse onları da dikeceğiz zaten. Tamam, şuraya, buraya yeniden ağaç dikelim hemen. Eyvah, aşağı aşağı düştü. Tebrik ederiz Erooni'yi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şunu da koyduk. Ee, şuraya bir tane daha mı koysam? Şuradan küçük bir tane toprak alalım. Şu toprak olur. Şu toprağı alalım. Şuraya bir tane daha yer yapalım da bari oradan da alırız.
Ee, bu ağacı da yapacağız. Bu arada arkadaşlar evimi de yaptım yani. Tam evimin yanına e, şundan dikiyorum. İnşallah uzun çıkar ya. İnşallah şunun gibi çıkar. Yoksa evim... Aa, bu arada inşallah şuraya mı koysaydım? Evimin üstünü kapatırdı. Bu arada şu biraz garip oldu. Bunu nasıl yapsam? Evimin yanına yapacağım ben bunu. Lütfen. Bu arada arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Şöyle. Tamam oldu. Ne? Ne bakıyorsunuz oğlum? Şunu da büyütelim bari. Tamam siz evlenin bakayım. Aha puan alacağım o puanların hepsini. İki puanım var bu arada arkadaşlar da çok iyi gidiyoruz. Ee, evim de oldu artık. Küçük bir evimiz var. Hmm, şöyle bir şey mi denesem? Şuradan suyu alayım aşağı doğru yapayım da. Bir dakika arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Taş makinesini kullanmıyoruz zaten de. Haydi. Çabuk in, çabuk çabuk çabuk. Aşağı iniyorum. Artık öldüğümde yukarı hayatta kalmadan çıkabileceğim. Hemen geliyorum. İnşallah boğulmam arkadaşlar ya. Yani boğulursam korkuyorum ben zaten boğulurum diye de. Kaç dakika olmuş bilmiyorum. Ah sonunda geldik. Boğulmadık da arkadaşlar. Çok iyi. Bu çok iyi bir refleks bu arada. Alalım şu suyu. Bakın şöyle şuraya koydum. Yanlış koydum şöyle. Ee, hadi sizi de tekrar. Aha yeni çocuk oluyor. Hadi yapın çocuk. Oğlum yapsanıza çocuk ya. Bunlar yapmış galiba çoktan. Ay yapmış zaten bunlar. Hem de iki tane bebeğimiz var da artık. Kalmadı. Acıkmıyorum ya ben de. Acıkmak istiyorum ben. Bu kadar çok yemek kaynağı yaptım. Bu arada tavuklarımı da yapayım artık şöyle. İnekleri en son bölümde yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, şimdi sizi çiftleştirelim. Ee, bakalım siz çocuk, sizin çocuğunuz nasıl olacak? Haydi bakalım. Hadi yapın çocuk. Yaptılar. Şu çocuğumuzu da büyütelim.
Aa, iki, iki tane kaldı. Çocuğumuz da kendi büyüsün artık. Ya iki tane buğdayımız kaldı bu arada. Şunu da şöyle yapalım en iyisi. Heh, böyle daha uyumlu. Arkadaşlar, Skyblock devamını istiyorsanız bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Ne acı bir şey. Hiçbir şey yapamıyorum. Evet, çok acı bir şey arka. Aa! Düşüyorum zannettim ama. Ee, arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini, yani bu bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu videoluk bu videodan bu kadar olsun. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve hoşça kalın. Görüşürüz.